Merhaba canlarım, güzel bir falda ve tüm güzelliklerle sizin karşınızdayım. Aydınlık günler, musmutlu yarınlar diliyorum. Güneş gibi, bahar gibi bir hayat olsun içinizde. Işığınız, sevgi ışığınız hiç sönmesin ve aydınlık günlere doğru yol göstersin diyorum. Ve Suna için falıma başlıyorum efendim. Ee, ve şimdiden ona da çok teşekkür ediyorum. Ee, Sözleri için, her şey için sağ ol güzel, gönlü güzel, kendi güzel arkadaşım ve falına başlıyorum. Ee, kupa şövalyesi var. Duygusal açıdan biraz alt üst olmuş gibisin. Fakat değnek şövalyesi var. Bir ilerleme gözüküyor. Gerçekten de bir yeri terk ediş, başka bir yere gidiş var. Ee, ve çok çabuk bir şekilde gidiş var diye görüyorum. Burada e, tılsımların altılısı var e, ve yardım işleri ve yardım işleri var. Yardımsever bir insansın ve yardım etmeyi de ve ihtiyacı olanların yanında olmayı da seviyorsun. Ve maddi açıdan güzel bir fırsat geliyor. Ve e, burada e, tılsım sekizlisi var. E, beklediğin iş oluyor. Para, zaman ve çaba hediyeleri ve emeklerinin karşılığını alıyorsunuz. Gerçekten de büyük bir ilerleme var. Burada e, değnek yedilisi var. Öyle gözüküyor. Ve burada değnek kraliçesi var. Gerçekten de bolluk, bereket akışı ve dileğinin olacağı gözüküyor burada. Ee, kılıç prensi var burada. Gerçekten de buradaki yerinizi terk ediyorsunuz her neredeyseniz ve başka bir yere gidiş gözüküyor. Ve nasıl istiyorsanız da öyle yön vereceksiniz. İmparator kartı geldi. Evet, e, imparator kartı geldi. İstediğiniz iş, beklediğiniz haber çok yakın bir zamanda geliyor. Büyük bir fırsat var ve o fırsatı değerlendirip burayı bırakıp o çok istediğiniz yere gidiyorsunuz ve benim içimden Trabzon demek geliyor. Ee, ve burada çünkü e, T R harfleri de çıkmış görünüyor imparatorda ve paraç gözüküyor burada. Bu da iş demek anlamına geliyor. Şuradaki birlikteliği yoruyorum. Trabzon, para, iş sizin diyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Ee, büyük mutlu anlar yaşayın diyorum. Hava onlusu gelmiş. Zor bir durumun sonu. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan ve bir yerden başka bir yere gitme diyor. Yenilenme kartı geldi. Baş melek Jeremiel. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlenmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanınız gelmiş. Yeni bir yere geçiş yapacaksınız. Ego kartı var. Yanlış bir kapana kısılmışlık duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, e, odaklandığın halde olumsuz ya da korku odaklı düşünceler senin gelecek hayatını gölgeliyor canım benim. Korkma, gereksiz kuşkularla kendini bulandırma ve ne istiyorsan ona göre karar ver ve harekete geç diyor. Yaratıcılığın gücü, gücü üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol Ve yolunu aç diyorum ve hazırlıklara başla diyorum. Çünkü bunun cevabını alman yakın olabilir. Tarotlarda zaman yok. Ha bugün ha yarın o dediğin gelebilir diyorum. Ama bana göre e, kılıçlar çıktığına göre bu ayın sonuna doğru gitmiş, gitmeye hazır hale geleceksiniz ve iş teklifi de size gelecek görünüyor. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Gönlünüz mutlulukla dolsun diyorum. Bakın burada e, maddi fırsat çıktı evdeki kişiye. Beklediğiniz o iş geliyor. Çok güzel bir teklifle gelecek. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Eee Saygılarımı, sevgilerimi ve kucak dolusu selamlarımı yolluyorum. Ee, musmutlu yarınlar, güneş gibi aydınlık günler ve bol e, bol aşklı, sevgili, paralı zamanlar diliyorum. Mutlu aile hayatı olsun. Ee, istedikleriniz her şey gönlünüze göre olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağ kalın, sağlıcakla kalın, güzelliklerle kalın diyorum. Ve sizin gönlünüz kadar güzel günler diliyorum. Aydınlık yarınlarınız olsun. Sizi öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.